Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Bomba gibiyim hocam. Biz bugün türeve devam ediyoruz.
Evet, türevin 7. bölümündeyiz.
Başlayalım.
Hadi gençler. Evet gençler, şimdi de sıra türevin artan azalan yorumlarında. Aslında artan azalan fonksiyonları biz daha önce görmüştük. Şimdi bunu türev yardımıyla da göreceğiz. Üzerinden birazcık tekrarlayalım. Şekilden de anlamaya çalışalım. Şimdi gençler, bu bir artan fonksiyondur. Nereden anlıyoruz? Çünkü x değeri artarken y değeri de artıyor. Ya da burada dikkatli bakacak olursanız diğer grafikte de göreceksiniz. Yine x tarafı artarken y tarafı yine artıyor. Burada biz yukarıya doğru çıkıyoruz diye yapıyorduk bu tür ifadeleri. İşte bunları türev yardımıyla da bulacağız. Peki nasıl olacak? Tabii türevini aldığımız zaman eğer pozitifse artan diyeceğiz. Mesela sonraki grafiği görelim. Murat, yollar mısın onu? Evet gençler, gördüğünüz gibi bakın buradaki türev grafiğinde, yani bu türev teğet değme noktalarını çizdiğimiz zaman eğimin pozitif olduğunu görüyorsunuz. İşte burada türev aldığımız zaman buradaki eğim pozitif getireceği için artan fonksiyon olacaktır. Yani türevini alıp sıfırdan büyük dersek bu yeterli olacaktır artan olan yeri bulabilmek için. Her iki ifadede de bunu görebiliyoruz. Peki azalanda nasıl oluyor? Murat, yollar mısın? Evet gençler, azalan fonksiyonu nasıl tanımlıyorduk? Azalan fonksiyonda x değeri artarken y değeri azalıyordu. Bakın x'i büyütüyorum ama fonksiyon aşağı doğru iniyor. Bakın burada da öyle, x giderek artarken fonksiyon ise daha küçük değerler alıyor. Yani f1 f3'ten büyük oluyor mesela. Peki bunu türev yorumuyla belirlersek, Murat diğer parçayı yolla. Evet gençler, gördüğünüz gibi bakın biz buradaki teğet doğrusuyla çizdiğimiz zaman bu azalan fonksiyonda eğimleri geniş açı olmasından dolayı eksi getirecektir. Bundan dolayı küçüktür 0 diyeceğiz türev fonksiyonunun azalan yerini bulabilmek için. Bakın her iki şablonda da aynısını gözlemleyebiliyoruz. Evet gençler, bu örneğimizde gerçel sayılarda tanımlı bir fx fonksiyonu verilmiş. X kare eksi 6x artı 1 artan ve azalan olduğu aralıkları buluyor. Benim de yapmam gereken tek şey türevini almak. Türevini alıyorum, f üssü x diyorum. 2x eksi 6. Şimdi burada hem artan hem azalan olduğunu gösterebilmek için ben burada tablo yapmak istiyorum. Tablo yapabilmek için bunu sıfıra eşitliyorum ve kökünü görelim. X eşittir 3. Hemen basit bir türev tablosu. Tabi buradaki f üssü x için uyguladığımız bir yapı. 3'ü belirliyorum. Kökü yazdık. İşaretine bakalım, 2x de artıymış. Artı eksi. İşte benim için azalan, hatta buraya böyle ok yapabiliriz. Burası da artan olan bir fonksiyon. Eksi sonsuz ve artı sonsuzumuz var. Azalan için eksi sonsuzdan 3'e kadar 3 dahil bu azalan fonksiyonumuz. Ama 3 ile de artı sonsuz arası da artan fonksiyonumuz olarak karşımıza çıkıyor. Eğer her ikisini istiyorsa bu şekilde yaparız. Yalnızca azalan deseydi ben hemen küçük 0 diyecektim. Ama ikisini de ayrı ayrı göstermek için hem de tabloyu da görelim. İleride maksimum minimum noktalarında da lazım olacaktır gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde fx eşittir x küp eksi 3x kare eksi 9x artı 4 vermiş. Yine artan ve azalan olduğu aralıkları buluyor. Bu sefer derecemiz 3. derece.
Yine türevini alıyorum. F üssü x diyorum gençler. Türevini alırsam 3x kare eksi 6x eksi 6x eksi 9 olarak karşımıza geliyor. Şimdi yine ben her zaman olduğu gibi bunun 0 eşitleyip kökleri bulup tablodan göstereyim. 0 eşitliyorum, hatta bir de 3 ile de sadeleştirelim. Daha rahat cevabı görelim. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0 oluyor bu türev fonksiyonundaki yapımız. Çarpanlara ayıracak olursak eksi 3 ile artı 1 yazarsak sistem çözülmüş oluyor. Köklerimiz x3 ve x eşittir eksi 1. Hemen tablosunu yapalım. Şöyle bir tablo kuralım. Köklerimiz eksi 1 ve 3'lü. Bu yine tabii türev fonksiyonumuz. Burada kökleri belirleyelim türev için. İşaretine bakalım, x kare artıydı. Artı, eksi, artı. Yani bu şekilde oklayabiliriz. Bu tabii f fonksiyonu için geçerli bir yapı. F üssü için de artı eksi artı diye çalışıyoruz. Bu durumda artan olan bölümleri görebiliyorsunuz. Ben de yazayım. Artan olanlar eksi sonsuzla eksi 1 arası birleşim, 3 ile artı sonsuz arası artı olarak geldiği için. Azalan aralık ise eksi 1 ile 3 arası, eksi 1 ile 3 arası da azalan, diğeri de artandı. Artı olanlar artan, eksi olanlar azalandır gençler. Evet gençler, bu fonksiyonumuza fx eşittir eksi 3x üzeri 4 bölü 4 artı 6x kare artı 1 fonksiyonu verilmiş ve bazı maddelerin doğru olup olmadığı soruluyor bizden. Burada artan ve azalanla ilgili yorumlar olduğu için ben yine türevini alıp şöyle bir tablo yapıp oradan bu soruyu çözümlemeye çalışalım. Evet, türevini alıyoruz gençler. F üssü x diyoruz burada. Türevini aldığımız zaman 4 başa geçiyor ve alttaki 4'ü götürdüğü için eksi 3x küp kalıyor. Diğerinde artı 12x geliyor. Yine sıfıra eşitleyerek kökleri bulmaya çalışalım. Ben burada eksi 3x parantezini alacak olursam burada x kare kalır. Burada da eksi 4 kalır. Eşittir 0 diyelim. Dağıttığımız zaman yine aynı sonuç geliyor. Buradaki kökümüz 0. Buradan ise x kare eşittir 4 olmasından kaynaklı iki tane kök geliyor. 2 ve eksi 2. Hadi tabloyu kuralım. Şöyle bir tablomuzu yapıyoruz. F'in türevine göre bir tablo yapıyoruz. Hatta şuraya da f diyelim. Oradaki ok çalışmasını da görelim bir kere daha. Eksi 2, 0 ve 2'yi yerleştirdik. Şu şekilde yuvarlaklarımızı koyalım. İşarete bakalım. Bu sefer eksiyi görüyorum. Eksi, artı, eksi, artı. Yani fonksiyona göre de işte yukarı, aşağı, yukarı, aşağı şeklinde oluyor. Şimdi bakalım maddelerimize. 0-2 aralığında artandır diyor. Bakıyorum 0-2, evet artı var, artandır, doğru. 1'i okeyliyorum, 1 artan. 2'ye bakalım, eksi sonsuz eksi 2 arası, eksi sonsuz eksi 2 arası artan olması lazım. O ne diyor azalan? 2 yanlıştır gençler. Hemen buna bir çarpımızı koyalım. Hatta şurada gösterelim. Doğru olanları yuvarlak içine alalım. Şöyle 1 doğru, 2 yanlıştı. 3'e bakalım, eksi 2 ile 0 aralığında azalandır diyor. Eksi 2 ile 0 arasına bakıyorum. Eksiyi gördüm. O zaman bu da benim için cevaptır. 3'ü de yuvarlak içine Alıyorum. Hop. İşte bu kadar. 4'e geldik. 2 ile artı sonsuz arası. 2 ile artı sonsuz arasına bakıyorum. Eksi gördüm. Azalan. Bu ne diyor? Artan. Sen de yanlışsın diyorum. O zaman 1 ve 3 doğru. 2, 4 yanlış oluyor gençler. Evet gençler, şimdiki örneğimizde bir fonksiyon grafiği verilmiş bize. Ve buradaki A, B, C, Ç şıklarının hangilerinin artan ya da azalan olduğunu belirlememiz isteniyor. Tabii ki de biz bunu belirlerken türevini almamız gerekecek ama bu fonksiyon hakkında bazı yorumlar yapalım. Ne gibi? Şimdi gördüğünüz gibi bu A ile B aralığında bu durumda bizim x'imiz kesinlikle sıfırdan büyük. Neden? X ekseninin sağ tarafında bu fonksiyonun grafiği, yani vereceğim x değerler sıfırdan büyük olacak. Peki fonksiyonun durumu ne? Fx fonksiyonumun durumu. Fonksiyon y ekseninin üst tarafında, o zaman bu da sıfırdan büyük. Peki geldik türeve. Peki türevin durumu ne? Yani artan mı azalan mı? Bu fonksiyonumuzu görüyorsunuz. Buradan çizilen teğetler hep geniş açı yapacağı için azalan bir fonksiyon, o zaman küçüktür sıfır diyoruz. Bu üçlemeyi bulduk. Şimdi bütün şıkları inceleyelim. Türev alarak tabii. A şıkkıyla başlıyorum. F kare x demişti. Bu f kare x'i yazalım ve türevini görelim bu ifadede. Türevini aldığımız zaman 2 başa geçer, 1 azalarak yazılır ve f'in türevi x olarak kullanalım. Şimdi yerine koyacağız. Artı mı eksi mi onun kararını vereceğiz. Fx'imiz artıydı. 2 zaten pozitif. Türevi de burada negatif olacağına göre bu üçlemenin çarpımı eksi yapacaktır. Yani azalan bir fonksiyondur bu yapı. Peki B'ye bakalım. B şıkkında bir bölme işlemi göreceksiniz. Yani fx bölü x'i inceliyoruz. Burada türev nasıl alınıyordu? Birincinin türevini alıp sonra ikinciyi yazıyorduk. Eksi diyorduk. Bu sefer paydanın türevini alıyoruz. Yani bir sonra da fx aynen aldıktan sonra paydanın karesini koyuyorduk. Şimdi tek tek inceleyelim. F'in türevi negatif getiriyor. X ise artı getiriyor. Yani eksi ile artının çarpımı eksi yapacaktır. Burada da fx artı var ama önünde eksi var. O zaman bu da eksi getirecek. Eksi ile eksinin toplamı da eksi yapacaktır. Yani bu da azalandır. Bazı öğrencilerimiz sesini duyar gibi hocam paydaya bakmadın diye. Kareli ifade zaten hep artıdır. Onun için etkisi yoktur. Yukarı eksi olduğu için eksinin artıya bölümü eksi yapar. Yani azalan fonksiyon. Geldik C şıkkına. C şıkkında bu sefer çarpma var. Yani x çarpı fx'in türevini almamız isteniyor. Çarpmanın türevinde yine birincinin türevi 1 diyelim. Çarpı fx artı bu sefer f'in türevi çarpı x şeklinde belirledik. Fx'imiz tabii ki de pozitif. F'in türevi negatif. X pozitif. Burası artı yaptı, burası eksi yaptı. Şimdi ne diyeyim ki ben buna? 1 artı 1 eksi toplayacağım. Artı ile eksinin toplamı artı olabilir, eksi olabilir. O zaman burada yorum yok ya da belirlenemez diyelim. Belirlenemez.
Yani artan mı azalan mı bilmiyorum. Geldik Ç şıkkına. Ç şıkkını da şurada yapalım. Hemen üzerinde gösterelim. X'in türevi 1 yapacaktır. F'in türevi f üssü x yapacaktır. Şimdi buradan yorumlayalım. 1 zaten pozitif. F'in türevi eksiydi ama önünde eksi eksi artı yapacaktır gençler. Bunun tamamı artı oluyor. O zaman bu da karşımıza artan olarak çıkıyor. Demek ki elimizde neler var? A şıkkı azalan, B şıkkı azalan, C şıkkını belirlemiyoruz ama D şıkkı da bizim için artan olarak geliyor gençler. Evet gençler, yeni sorumuzda f ve g fonksiyonları AB aralığında grafiği verilmiş. Sağda görüyorsunuz ve aşağıdaki maddelerin doğru olup olmadığı incelenmemiz isteniyor. Şimdi bu soruyu çözebilmek için şıklara bakalım. Negatif değerlidir, işte azalan fonksiyondur, sabit fonksiyondur demiş. Tek tek ilerleyelim. Negatif değerli mi? Önce onun bir bakalım. Şimdi gençler bu ikisi çarpılıyor. Fx fonksiyonu artı bir değer. Yani burada y'si pozitif bir değer alıyor. O zaman bir tanesi artı çarpı diyelim. Şimdi gx'i konuşalım. Bu da y'nin aşağı tarafında. O zaman bu da eksi değer alacaktır. Artı ile eksiyi çarparsak eksi olur. Negatif değerli diyor. O zaman 1 benim için doğrudur gençler. Negatif değer alıyor. 1 artı 1 eksi değerler alıyor çünkü fonksiyon. Azalan fonksiyondur demiş. Şimdi bunun türevini almam lazım. Hemen şurada göstereyim türevini. Çarpmanın türevi birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Bakalım hangi değerleri yazacağız. F'in türevi. F burada artan bir fonksiyon olduğu için türevi de artı yapacaktır. Çarpı diyelim. G fonksiyonumuz aşağıda, ondan dolayı eksi. Artı ile eksinin çarpımı eksi yapacaktır. Burası bitti. Şimdi g'nin türevine geldik. G'nin türevi dikkat ederseniz azalan bir fonksiyon. Bu eksi. Fx'imiz yukarıda artı. Eksi ile artının çarpımı eksi. Eksi ile eksiyi toplarsak ne yapacaktır? Eksi yapacaktır. O zaman bu bir azalan fonksiyondur. O zaman 2 numarada doğrudur gençler. Peki sabit fonksiyon mu? Şimdi azalan bir fonksiyon yapısı oluştuğuna göre sabit bir fonksiyon gelmeyecektir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani sabit bir fonksiyon böyle doğru düz y eksenine paralel bir ifade şeklinde oluşacaktır. Bundan dolayı sabit bir fonksiyon diye ifade edemeyiz. Onun için 3'ü iptal ediyorum. Doğru cevap 1 ve 2 oluyor gençler. Evet gençler, bu sorumuzda yine bir grafik verilmiş. Fx fonksiyonun grafiği eksi 3 ile 4 aralığında aşağıdakinin doğru olup olmadığı bizden isteniyor. Tek tek inceleyelim. Eksi 3 ile 1 arası artandır demiş. Eksi 3 ile 1 arasına bakalım. İşte buradaki başlangıç 1'e kadar eğrimize bir bakıyoruz. 1'e kadar getiriyorum.
Hepsi artan. O zaman 1 doğrudur gençler. 1'i buraya alalım. 2'ye bakalım. 1 ile 2 aralığı sabittir diyor. Bir bakalım 1 ile 2 burası. Yukarıya doğru çıkıyorum. Evet, sabit bir fonksiyon. 2 de doğrudur. Bu da güzel. 2 ile 4 aralığında azalandır diyor. 2'den başlamış, tam şuradan başlıyor. 4'e kadar geliyor. Bakın 4 burada bitiriyor x'i. Evet, aşağı doğru bir kıvrım almış. O zaman azalandır. 3 de doğru. 4'e bakalım. F'in türevi eksi 2'dir. Bunu nasıl anlayacağız? Yani f'in türevi eksi 2 pozitiftir diyor daha doğrusu. Artı mı eksi mi onun kararını vereceğiz. Yani azalan mı artan mı? Eksi 2'ye bakıyorum. X eksi 2 nerede? Tam burada. Şuraya denk geliyor. Bakın hemen göstereyim hatta. Şurada mesela eksi 2 olduğunu düşünelim. Şöyle yukarıya çıkıyorum. Bu artan bir fonksiyondur. Artan fonksiyon olduğu zaman büyüktür 0 olacaktır. O zaman 4 de doğrudur gençler. 5'e bakalım 3 bölü 2'ye. 3 bölü 2 1 ile 2 arasında olması gerekir. Bakın şurada 3 bölü 2 ve sonuç ne demiş? 0. Sabit fonksiyonların türevi 0'dır. Mesela bu ne? 3. 3'ün türevini al 0 yapacaktır. O zaman 5 de doğru. Acaba hepsi mi doğru? Bir 6 kaldı çünkü. F'in 3'teki türevine bakalım. F'in 3'teki türevi gençler dikkatli bakarsanız bu azalan bir fonksiyon. Azalan fonksiyona negatif gelmesi gerekiyordu. Ama o demiş ki 0. O zaman 6 yanlış. 1, 3, 4, 5 doğru. 6'mız ise yanlış oluyor gençler. Evet gençler, gerçel sayılarda tanımlı bir f'in türevi fonksiyonu var bu sefer grafik olarak verilen. Ve buna göre diyor buradaki 4 maddeyi incele diyor. Şimdiye kadar yaptıklarımızda hep f fonksiyonu vardı ama bu sefer f'in türevi var. Şimdi nasıl bir yorum yapabiliriz? Bu f'in f olduğu zaman böyle artan azalanı eğimine göre bakıyorduk. Bu sefer y değerine göre bakacağız. Dikkat ederseniz fonksiyonun tamamı yukarıda. Yani f'in türev fonksiyonu büyüktür 0. Tamam, büyüktür 0 ise bu nedir? Artandır. Ve artan olan bütün şablonlar geçerli olmak kaydıyla. Şimdi tek tek inceleyelim. Diyor ki f3 f4'ten büyüktür. İmkanı yok. Ne demiştik? 3'ten 4'e giderken artanda f4 de f3'ten büyük olmak zorunda. Bu tam tersi azalanı temsil eden bir yapı. Bir yanlıştır gençler. 2'ye bakalım. F1 F0'dan büyük. Evet, x1 0. İkisini karşılaştırırsak giderek arttığına göre benim fonksiyon o zaman f1 f0'dan büyük olmak zorunda. 2 benim için doğru cevaptır. 3'e bakalım. 0-2 aralığında azalandır. Bizde azalan aralık yok ki. Herkes artan, 3 de yanlış gençler. 4'e bakalım. Reel sayılarda artan fonksiyondur. Zaten ne yazarsak yazalım artan olduğunu ifade etmiştik. O zaman 4 de doğrudur. 2 ile 4 bizim için doğru cevap oluyor gençler. Evet gençler, yeni örneğimize m ve n gerçel sayılar olmak üzere demiş. Fx eşittir x küp artı mx kare artı nx artı 2 polinom fonksiyonu veriliyor. Yani iki tane bilinmeyenimiz var.
Ve diyor ki eksi sonsuz eksi 1 aralığında artan, eksi 1 ile 3 aralığında azalanım, 3 ile sonsuz arasında ise artanım diyor. Buna göre m ve n değerlerini bulun diye bizden istenmiş. Tamam, bulalım. Peki bu artan azalan aralıkları nasıl buluyorduk? Evet, hemen bununla ilgili bir tablo yapalım. Şöyle şu şekilde gösteriyorum. F üssü x diyelim buradaki yapıya. Ve bulduğumuz aralıklar neymiş? Eksi 1 var, 3 var. Yani şöyle yuvarlaklarını aldığım zaman eksi sonsuz eksi 1 arası artanmış. Eksi 1 ile 3 arası azalan, yani eksi burada artan. Tamam diyorum, çok güzel. Yani artı, eksi artı ve artan azalan hepsi tutuyor. Bütün veriler tutuyor. Peki bunlar nereden geliyor? Türevini aldığım zaman bunlar denklemin kökleri oluyor. O zaman ben de bunun türevini alırım. Köklerini yorumlarım. 10. sınıf denklem çalışması yaparım. Türevini alıyorum gençler. Türevini aldım. F'in türevi 3x kare artı 2mx artı n. Şimdi bunlar denklemin kökleri. Peki denklemin kökleri eksi 1 ile 3 ise türev denkleminin kökleri. O zaman kökler toplamı, kökler çarpımı yorumunu yapabilirim. Mesela kökleri toplarsam eksi 1 artı 3, eksi b bölü a'ydı değil mi? Eksi 1 artı eksi 2. B'si burada 2m olarak temsil edilmiş. Formülün eksisi de var. Eksi 2m bölü a'dan eksi 2m bölü 3. Eksi b bölü a şeklinde. Burada şuradaki yapım 2 olduğunu görüyorum. 3 kere 2 6 dedim. Eşittir eksi 2m. M buradan eksi 3 geliyor gençler. Tamam, bir de kökler çarpımı yapalım. Yani eksi 1 ile 3'ü çarpıyorum. Eksi 1 çarpı 3. Bu da c bölü a'ydı. C burada sabit terim n yine bölü 3 şeklinde. Eksi 3 yapar. İçler dışlar yaparsam da n de buradan eksi 9 gelmek zorundadır gençler. Evet gençler, şimdi önemli bir nota geldik burada. Dikkat diyor bize. Sürekli ve türenebilen 3. dereceden bir fonksiyon için. Neden 3. derece? Çünkü türevini alırsak 2. dereceye düşüyor ve biz parabolle ilgili yorumlarımız olabilir. Peki türevini aldığımız zaman her zaman artansa diyor. Her zaman artan, ne olursa olsun hep pozitif değer getiren. Grafik ne olabilir? Grafik hiç alt tarafta bir yeri olmaması lazım. Tamamen üstte ya da tam burada teğet olması lazım. Her zaman artan olabilmesi için değil mi? Yapımız bu. Şimdi dikkatli bakarsanız o zaman delta küçük eşit 0 olacak. Bir kere daha tekrarlayalım. Üçüncü dereceden bir ifadem var. Türevini aldım, ikinci dereceye düştü. O türevin f üssü x'in büyük sıfır olmasını istiyorum. Her zaman büyük. Her zaman büyük olmasını istiyorsam yukarıda olsun ya da en iyi ihtimalle şöyle teğet olsun. Bu da beni kurtarır. Delta küçük eşit 0. Aynısı her zaman negatif, yani türevinin azalan bir fonksiyon ifade etmesi için dikkat ederseniz azalan diye ifade ediyoruz. Türevini alıyoruz, 0 eşitliyoruz. Diskriminantının yine delta küçük eşit olması gerekiyor ve teğet olursa da yine bizi kurtarır. Her zaman azalan olur. Yani buradan şunu anlıyoruz. Bir fonksiyonun her zaman Artan ya da azalan olması delta küçük eşit 0 sayesinde olacak. Yeter ki ikinci dereceden bir parabol şablonu oluşsun türevi geldiği zaman. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Murat, yollar mısın örneğimizi? Evet, örneğimizde yine üçüncü dereceden bir fonksiyon verilmiş ve fonksiyonun gerçel sayılarda, yani bütün reel sayılar kümesinde daima artan diyor. A alabileceği değerler kümesi nedir? Daima artan diyorsa ben de delta küçük eşit sıfırımı yapıştırıyorum buraya. Çünkü delta küçük eşit sıfır olursa daima artanlık sağlanır. Şimdi türevini alalım. F'in türevini alıyorum burada. 3x kare eksi 4x artı a olarak karşımıza geliyor. Delta küçük eşit sıfıra uyguluyorum. B karesi eksi 4'ün karesi eksi 4. A x karenin katsayısıydı. C sabit terimdi. Burada a olarak gösterilmiş. Küçük eşit 0. Eksi 4'ün karesi artı 16 yapıyor. Burası eksi 12a yapacaktır gençler. Küçük eşit 0. 16 12a olarak öbür tarafa attığımız zaman 12 ile sadeleştirirsek, her iki tarafı 12'ye böldüğümüz zaman 16 bölü 12 gelecektir. Sadeleştirirsek de 4 bölü 3 gelecektir gençler. 4 bölü 3'ten küçükler olarak ifade ediyoruz. A için ise yorum şu şekilde yazıyor. Bizim A 4 bölü 3'ten tabii ki de büyük oluyor gençler. Sorunun cevabı da budur. Evet gençler, bu örneğimizde de ax küp eksi x kare eksi x artı 1 fonksiyonu verilmiş bize. Daima azalan diyor gerçel sayılarda A'nın alabileceği değer kümesi. Deminkinin aynısı aslında, yine delta küçük eşit 0 olacak ama önce türevini alalım. Türevini aldığımız zaman 3ax kare olarak karşımıza geliyor. Eksi 2x eksi 1 oluyor. Ve delta küçük eşit 0 uyguluyorum. Yine b kare eksi 4ac. B'si burada eksi 2. Eksi 2'nin karesi diye aldık. Eksi 4. A'mız burada 3a. X karenin katsayısıydı. C de eksi 1 ve yine küçük eşit 0. Eksi 2'nin karesi 4 yapar. Burası eksi 12a. Eksi 1 ile çarparsak artı 12a yapacaktır. Küçük eşit 0. 12a küçük eşit eksi 4 yazdığımız zaman a'mız burada eksi 1 bölü 3'ten küçükler oluyor. Ve bunu yine parantezde yazalım. Şimdi a için yazıyoruz. Eksi sonsuzla eksi 1 bölü 3 arasında tabii eksi 1 bölü 3'te eşitlik olması gerekiyor. Evet gençler, bu örneğimizde gerçel sayılarda türevli f ve g fonksiyonları verilmiş ve fx eşittir g'nin karesi x diye ifade ediliyor. Her x elemanı reel sayı için f'in türev fonksiyonumuz sıfırdan büyükmüş, g ise sıfırdan küçükmüş türev fonksiyonu. Gx fonksiyonunun değer kümesi ise eksi 4 ile 3 aralığındaymış. G0'ın değeri bizden isteniyor. Daha doğrusu değer kümesi isteniyor. Net olarak bulmuyoruz. Ben de şunu yapacağım. Türevini alıyorum. F üssü x diyorum. Sağ tarafında türevini alacağım. 2 başa geçer, bir azalır ve g'nin türevi oluşur.
Tamam, bu şablondan bütün her şeyi bulabiliyormuşuz. F'in türevinin dikkatli bakarsanız pozitif olduğunu biliyoruz. O zaman sağ tarafta pozitif olması lazım. G'nin türevinin negatif olduğunu biliyorum. Burası 2. O zaman gx ne olması gerekir? Negatif olması gerekir. Yani benim bu gx fonksiyonum küçük sıfır olursa bu sistem sağlanıyor. Tamam diyorum. Peki gx için ne söylenmiş değer kümesi için? Değer kümesi eksi 4 ile 3 aralığında. Tamam. Eksi 4 ile 3 aralığındaki bütün değerler olur. Ama negatif olması lazım. Peki eksi 4 ile 3 aralığındaki negatif yer neresi? Tabii ki de gençler eksi 4 ile 0 arası. 0 dahi değil. Bu eksi 4 ile 0 arasındaki bütün sonuçlar negatif getirir. Negatif getirdiği için de bu denklem sağlanacaktır gençler. İşte bu şekilde güzel bir yorum sorusu da yapmış olduk. Evet gençler, daha önce de ifade ettiğimiz bir yorumu bir kere daha tekrarlayalım. F fonksiyonumuz A'dan reel sayılara kadar ve sürekli bir fonksiyon olsun. Bu türevli bir fonksiyonun f üssü x 0 verilirse, yani f'in türevi 0'a eşitse bu fonksiyon sabit fonksiyon olmak zorunda. Yani y eşittir 5 doğrusu gibi bir sayısal bir değer olacak ya da x'e bağlı olmayan bir ifade olacak ki türevini aldığımız zaman 0 çıksın. Bunu unutmayalım. Türevimiz sıfırsa, fonksiyonun türevi bir x sayısına bir şey yazıldığı zaman değil, fonksiyonun türevi sıfırsa demek ki bu bir sabit fonksiyondur. İsterseniz bununla ilgili basit bir örnek yapalım. Murat, yollar mısın soruyu? Evet gençler, örneğimiz verilmiş, fx fonksiyonu bize veriliyor ve fonksiyon her x gerçel sayısı için f'in türevindeki x'imiz 0 olarak verilmiş. A ve B değerini bulun. Bir fonksiyonun türevinin her değer için 0 gelmesinin tek yolu var. Sabit fonksiyon, biraz önce notumuzu söylemiştik. O zaman ben de burada yapacağım şey sabit fonksiyon olduğunu sağlamak. Yani sabit fonksiyon nedir? Yalnızca sayıya bağlı olması ya da x'e bağlı olmaması. O zaman buradaki x karenin yok olması lazım. Ben de buradaki şu ifadenin 0 olmasını sağlamak için a eşittir 5 diyorum. Neden? 5'i yazdığım zaman 5x kare eksi 5x kareyi götürür gider. Peki burada 4x ile 2bx var. O zaman buranın da 0 olmasını istiyorum. Yani 4'ün 2b'ye ama zıt olarak gelmesi lazım. Ondan dolayı eksi 4'ün 2b'ye eşit olacak. B yerine eksi 2 yazacağız. Çünkü b yerine eksi 2 yazarsam eksi 4x yapar, artı 4x o da gider. Geriye ne kalır? İşte benim fonksiyon olarak fx eşittir eksi 1 kalır. Eksi 1 kalırsa da bunun da türevi 0 yapar. O zaman a5 b eksi 2 olmak zorunda Murat.
Çok güzel hocam. Bitti galiba.
Evet, bu bölümü de bitirmiş olduk.
Evet hocam, arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.